Fatih Altaylı, 7 Haziran 2024, fatihaltayli.com.tr. Emekli Asena'nın yeni yüzü. Bugün pek yazı yazasım yoktu. Birkaç gündür sadece bir kişinin, bendenizin yazılarının yayınlandığı bu sayfa yoğun bir saldırı altında. Aylardır bununla mücadele ediyoruz aslında ama birkaç gündür saldırının boyutu çok ama çok arttı. Bir süre önce bizim çalıştığımız hosting firması size yapılan saldırılardan diğer müşterilerimiz de etkileniyor diye serzenişte bulununca ev sahibimizi değiştirdik. Önceki günde yeni ev sahibimiz arayıp böyle saldırılar ancak devletlerin istihbarat kurumlarının internet sitelerine yapılıyor. Size niye böyle saldırıyorlar diye sormak zorunda kaldı. Organize bir durumla karşı karşıyayız. Bir anda yüz milyonlarca giriş talebiyle karşılaşan serverlar mecburen kendilerini korumaya alıyorlar. Siz de bunun bedelini yazılarıma zor ulaşarak ödüyorsunuz. Bunların nereden organize edildiğini tahmin edebilirsiniz. Biz de saldırıların kaynağından eminiz ama ispatlayamıyoruz. Bu yüzden de bugün fatihaltayli.com.tr'nin güvenlik önlemlerini bir kat daha artırmayı planlamıştık ve yazmayacaktım. Ama Meral Akşener'in fotoğrafıyla ilgili yazmadan duramadım. Biliyorsunuz Meral Akşener, Reisi Cumhur'la sürpriz bir görüşme yaptı. Görüşmeyle ilgili her türlü abuk sabuk iddia ortaya atıldı. Herkes görüşmeye kendince bir neden bulmaya çalıştı. Doğrusunu isterseniz ben bu görüşmeye fazlaca önem atfetmedim. Artık tepe taklak aşağı doğru giden bir partinin lideri de olan ve Cumhurbaşkanlığının son dönemini yapan bir cumhurbaşkanıyla peş peşe ve muhtemelen bilerek yaptığı siyasi hatalar nedeniyle partisini bitme noktasına getirmiş ve kendi siyasi hayatı da bitmiş bir eski genel başkanın görüşmesi. Hala genel başkan olanın elinde elbette azımsanmayacak bir siyasi güç her şeye rağmen bulunuyor ama diğerinin siyasi hükmü neredeyse sıfıra yakın. Yani sonuç olarak manasız, etkin bir sonucu olmayacak bir görüşme. Ben bu görüşmeden zorlama siyasi bir anlam çıkarmaktansa magazin bir gözlem çıkarmayı tercih ediyorum. Görüşmeden sonra medyamızda en fazla ilgi çeken konulardan biri de Meral Akşener'in saç rengi oldu. Emekli Asena'mızın kestane rengi saçı birdenbire civciv sarısına dönmüştü. Büyük yenilikti. Muhtemelen pek çok kadın gibi o da hayatının bir döneminde sarışınlığı denemek istemiş ve bu deneme için de siyasi emeklilik dönemini beklemişti. Ama bence görünen tek değişim o değildi. Ancak benim başka bir gözlemim daha vardı. Gözlemimi doğrulatmak ya da sağlamasını yapmak üzere Türkiye'nin tanınmış bir estetik doktorunu aradım. Meral Hanım'ın fotoğraflarına dikkatle baktın mı? Sanki bir estetik operasyon geçirmiş gibi duruyor dedim. Yaz öncesi hasta yoğunluğundan konudan haberi bile olmamıştı. Kendisine Meral Akşener'in biri eski, bir de son görüşmenin ardından çekilmiş iki fotoğrafını yolladım. Kısa süre sonra döndü. Her iki fotoğrafı da kendi bilgisayarında büyütmüş ve incelemişti.
Kesinlikle bir operasyon geçirmiş. Medikal mi, estetik mi tam olarak söyleyemem. Söylemem doğru olmaz. Ancak iki fotoğraf arasında çok büyük değişiklikler var. Yanaklarda, çenede, göz kenarlarında ciddi gençleşmeler var. Burada bir müdahale olduğu kesin. Meral Hanım'a usta bir el dokunmuş. Başarılı bir iş dedi. Sonra da ekledi. Aslında bu kadar bakmaya da gerek yoktu. Saç rengi değişimi de zaten bu operasyonu gizlemek için. Biz de köklü operasyonlar geçiren hastalarımıza saç rengiyle oynamalarını ve dikkati dağıtmalarını öneririz. Muhtemeldir ki Meral Hanım da saç rengini bu nedenle değiştirmiş olsun. Anlaşılan o ki Meral Akşener yeni hayatına yeni bir yüzle başlamış. Haksız da sayılmaz. Eskisini fazla eskitmişti. Ama yenisini de daha başından bayağı bir yıprattı. Nedeni eski bir dostu, kurucuları arasında olduğu AKP'nin genel başkanı ile yaptığı görüşme olsa da. Ne zaman insan oluruz? Siyasetçiler kendilerine güvenilmemesi gerektiğini her fırsatta hatırlatmadığı zaman. Fatih Altaylı.